Merhaba arkadaşlar. Yakın zamanda restore edilip açılan Gülhane Parkı Sarnıcı'ndayız. Erken Bizans dönemine tarihlenen Gülhane Parkı Sarnıcı ve Gotlar Sütunu'nun yakınında yer alan birçok mimari kalıntı 1913 yılında Gülhane Bahçesi'nin halkın kullanımına açılması için başlatılan çalışmalar sırasında ortaya çıkmış. Dönemin İstanbul Belediye Başkanı Cemil Topuzlu bu keşfi şöyle anlatıyor. Bu duvarlardan birini bir gün indirir indirmez önümüze eski bir kilise harabesi ve 10 sütunlu kocaman bir sarnıç çıktı. Burası kamilen topraklarla doldurulmuştu. Temizlettim, yanı başına da eski bir çeşme taşını koydurdum ve belediye tarafından yapıldığına dair bir yazı yazdırdım. Müze-i Hümayun'dan alınan izin ile Alman sanat tarihçi Karl Wulzinger ve Alman Asur bilimci Eckhart Unger tarafından yürütülen kazı çalışmaları sonrasında Gülhane Parkı Sarnıcı'nın ilk çizim ve fotoğrafları bilimsel makale haline getirilerek yayımlanır. Sarnıcın ana mekanı dörder sütunlu 3 dizi ile 4 sahna bölünmüştür. Sütunların taşıdığı kemerler küçük kubbeler meydana getirmektedir. Tonoz başlangıç seviyesine kadar su geçirmez sıvı ile kaplı olan duvarlar içten payandalarla desteklenmiş ve yerden 103 cm yükseklikte ve 187 cm genişlikte bir tahliye kanalı mevcuttur. Karl Wulzinger, Gülhane Parkı Sarnıcı'nın üzerinde muhtemelen daha eski tarihlerde taşımakta olduğu yapıya, bir manastır ya da hamama ait duvarlar ve kalıntılarının açıkça görülebildiğini belirtmiştir. Bu kalıntılar bugün de mevcuttur. Sarnıcın hemen yanında üzerinde Padişah 5. Mehmet Reşad'ın tuğrası bulunan barok stilde yapılmış bir çeşme yer alır. Gülhane Parkı'nın halka açılması çalışmaları sırasında sarnıcın keşfedilmesi anısına yapılan çeşmenin kitabesinde şöyle yazmaktadır. Ab-ı hayatın aynı olan iş bu çeşmenin, asırlar geçti varmadı kimse farkına. Buldu emanet, eyledi ihya, müceddeden yeniden, verdi hayat doğrusu Gülhane Parkı'na. 7. yüzyılda yapıldığı düşünülen Gülhane Parkı Sarnıcı'nın Bizans döneminde İmparator Hadrian tarafından inşa edilen İstanbul'un ilk isale hattı Hadrianus İsale Hattı'nın bir parçası olduğu ileri sürülmekte. Benzer şekilde Osmanlı İsale Hattı da bu bölgeden geçmektedir.
1509 yılına ait bazı belgelere göre Gülhane Sarnıcı'nın Topkapı Sarayı su sisteminin bir parçası olduğu düşünülmektedir. Ancak yapılan son çalışmalar Gülhane Sarnıcı'nın Osmanlı dönemi boyunca toprak altında kaldığını ve kullanılmadığını, 1913 yılındaki kazılar ile gün yüzüne çıkarıldığını göstermiştir. Bizans döneminde sarnıçlar açık veya kapalı olarak inşa edilmiştir. Bir kapalı sarnıç olan Gülhane Sarnıcı'nın 1913 yılındaki çalışmalar sırasında beden duvarlarından ikisi büyük ölçüde ortaya çıkarılmış ve duvarlar üzerine geniş pencereler açılarak içerisi aydınlatılmıştır. Sarnıç 1954-2001 yılları arasında Gülhane Hayvanat Bahçesi olarak ziyarete açılan parkın akvaryum bölümü olarak kullanılmıştır. Çeşitli egzotik balıkların sergilenmesi amacıyla küçük akvaryumların yerleştirildiği yapı, hayvanat bahçesinin kapatılmasıyla işlevsiz kalmış. 1965 yılında Orhan Aksoy'un yönetmenliğini üstlendiği Yalancı isimli filmde Sarnıç'tan Akvaryum Müzesi olarak bahsedilmekte. Sarnıç'ta çekilen sahnelerde sütunlar, kemerler gibi mimari detaylar yanında sonradan eklenen merdiven de görülmektedir. 2003-2004 yılları arasında yapılan Gülhane Parkı yenileme çalışmaları kapsamında sarnıçtaki özgün olmayan tüm eklentiler kaldırılmış, 2007 yılında ise arkeoloji müzeleri tarafından sarnıcın üst kotunda yapılan kazılarda sütun başlıkları ile birlikte bir takım duvar kalıntıları da ortaya çıkarılmış. 2023 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi Miras, Gülhane Parkı Sarnıcı'nda hayata geçirdiği restorasyon çalışmalarıyla binlerce yıllık bir hafızayı günümüze taşıyan yapıyı Gülhane Sanat adıyla İstanbullulara açmış, tarihi yarımadaya yeni bir kültür sanat durağı kazandırmıştır. Sarnıca dilerseniz Gülhane Parkı'nın Sultanahmet tarafındaki kapısından girebilir, yürüyerek ulaşabilirsiniz. Dilerseniz Sarayburnu tarafından girerek tekrar bu sarnıca ulaşabilirsiniz. Tam ortada yer alıyor arkadaşlar. Giriş ücretsiz ve sizi çok da yormayacak küçük, gayet güzel, temiz bir sarnıç ve çok güzel bir restorasyon göreceksiniz. Şu anda sarnıcın içerisinde bir sergi var ve fotoğraf ve video çekmek isterseniz sarnıç içerisinde yukarıdan damlayan sulara dikkat etmelisiniz. Zira telefonunuza ya da fotoğraf makinenize gelecek su makinenin yanmasına, kullanılmaz duruma gelmesine sebep olabilir. Bunu göz önünde bulundurmanızı rica ediyorum sadece.